Hello everyone. Hello policeman.
Hey, hey, get, get out of here. Get, get, get the fuck out of here.
Hey hey hey. I'm with you man, I'm with you.
Yeah, get the fuck out of here.
Muhsin ağam ne dedi?
Market soygunu, polisler.
Şahin, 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 come here. Şahin, come here and show, show him your passport again.
Alright, I want to see your passport, please.
Okay.
Hayır.
Başımın.
Bu ne oğlum?
Çaça çıktın değil mi aileden?
Lan.
Hey.
Sende silah var mı?
beş dakika sonra bitiyor.
Benim silah ağımda ağımda.
Teddy.
He.
Hurmacı.
Yok versene.
Hurmacı
Şey odun var bende.
Ver.
Nasıl? Ne yapıyorsun?
<laughs> Gökhan.
Oo Gökhan Hurmacı.
Ne yapıyorsunuz lan gevşek?
Teddy adımla Gökhan Hurmacı aynı şey, aynı şehirde mi yani şu an?
Ya sen amına koydun.
Ananın.
Ya bu Teddy'yi dövek mi?
Oğlum bize bana da keleş verin ya.
Bana da lan, bana da lan.
Şş, Gökhan.
Keleş mermisi olan var mı? Keleş mermisi olan var mı?
Aha Muhsin.
Aa geldi.
Şş, Gökhan.
He.
Bu Teddy şey yap, bir şey bak bunu halledek ya.
Silahım yok.
Yo bir ara köşede sıkıştır.
Geldi bak başkan geldi.
Selamünaleyküm.
Belki istemezse ben de var.
Ben de sizin family'e girmek istiyorum.
mermi, Mermi alma yeri nerede? Mermi alma yeri nerede?
Ben ben. Tamam dur silah veriyorum ben. Bilmiyorum var mı silah?
By order of the fucking Peaky Hurmacız.
Sen ne adamı sövüyorsun? Niye adamı sövüyorsun?
Go hostages, go behind us. Both hostages go behind us.
Hands
Hands up, hands up, get your fucking hands up.
Show me the hands, bro.
Hands up.
Oo derlenler dışarıda.
Oğlum sıkıyorlar sıkıyorlar. Geri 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 geri.
Aç kapı. What the fuck is your guys plan, you fucking lizards? F I B open up!
F I B open up!
Motherfuckers!
Oğlum ne oluyor?
Push in, push in, push in, push in.
Ne oluyor?
Push in!
No mercy.
Ne oluyor?
Don't mercy anyone. Right, it's done, it's done, it's done, it's done.
Right, everyone down. I'm gonna be
Right, everyone cuff and confiscate.
Confiscate.
Ne oluyor?
That was easy. That was so easy.
Alright, so I'm gonna be placed.
I didn't even wanna
Thank you, thank you officer.
İçimizden geçtiler lan.
Right. All F I B.
Okay, so I'm gonna be placing your handcuffs.
İçimizden geçtiler.
And L S P D. We do not need any.
Okay, I'm gonna be, I'm gonna be patching you up. Just take deep breaths. You're gonna be okay. Just checking your blood pressure. Okay, looks good. You'll be, you're gonna be alright.